Bugün kendimi çok yorgun hissediyorum. I feel very tired today. Ateşin var mı? Do you have a fever? Evet, dün geceden beri ateşim var. Yes, I have had a fever since last night. Doktora gitmelisin. You should go to the doctor. Evet, hemen bir randevu alacağım. Yes, I will book an appointment right away. Doktor muayenesinde. Merhaba, nasıl hissediyorsunuz? Hello, how do you feel? 3 gündür öksürüyorum ve ateşim var. I have been coughing for 3 days and I have a fever. Boğazın ağrıyor mu? Does your throat hurt? Evet. Yemek yerken zorlanıyorum. Yes, I have difficulty eating. Grip olabilirsin. Birkaç gün dinlenmelisin. You might have the flu. You should rest for a few days. İlaç kullanmam gerekiyor mu? Do I need to take any medicine? Evet, bu antibiyotiği ve ağrı kesiciyi kullanmalısın. Yes, you should take this antibiotic and painkiller. Eczanede ilaç alma. Merhaba, bu reçeteyi doldurabilir misiniz? Hello, can you fill this prescription? Tabii, antibiyotiğinizi ve ağrı kesicinizi hazırlıyorum. Sure, I am preparing your antibiotic and painkiller. Bu ilaçları nasıl kullanmalıyım? How should I take these medicines? Antibiyotiği günde iki kez yemeklerden sonra almalısınız. You should take the antibiotic twice a day after meals. Ağrı kesiciyi sadece gerektiğinde kullanabilirsin. You can take the painkiller only when needed. Teşekkür ederim. İyi günler. Thank you. Have a nice day. Bugün kendini nasıl hissediyorsun? How do you feel today? Daha iyi hissediyorum ama hala biraz yorgunum. I feel better, but I'm still a bit tired. Doktora gittin mi? Did you go to the doctor? Evet, dün gittim ve bana ilaç verdi. Yes, I went yesterday and he gave me medicine. Bol bol su içmelisin. You should drink plenty of water. Evet, ayrıca dinlenmem gerektiğini söyledi. Yes, he also said that I need to rest. Bugün işe gitmeyi düşünüyor musun? Are you planning to go to work today? Hayır, bugün evde kalıp dinleneceğim. No, I will stay at home and rest today. Bu iyi bir fikir. Sana bir şey lazım mı? That's a good idea. Do you need anything? Hayır, her şeyim var. Teşekkür ederim. No, I have everything. Thank you. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. If you need anything, let me know. Teşekkür ederim, çok naziksin. Thank you, you are very kind. Ateşin var mı? Do you have a fever? Dün vardı ama bugün yok. I had it yesterday but not today. İyi ama kendine dikkat etmelisin. Good, but you should take care of yourself. Evet, bol bol dinleneceğim. Yes, I will rest a lot. Sana çorba getirebilirim istersen. I can bring you some soup if you want. Bu harika olurdu. Teşekkür ederim. That would be great, thank you.